Merhaba arkadaşlar, bu videomda Kapadokya Göreme'deyim. Gezdiğim, gördüğüm yerleri ve deneyimlerimi paylaşacağım. Şimdi kaldığım odayı göstereceğim size. Evet, oda bu şekilde. Airbnb üzerinden tuttum. 2 günlük 1500 liraya. Kış sezonunda fiyatlar uygun oluyor. Siz de kışın tercih edebilirsiniz. Böyle iki kişilik iki yatak var. Televizyonumuz var. Banyo da bu şekilde. Tavan biraz kötü görünüyor ama önemli değil. Zaten uygun fiyata tuttum. Şöyle buralardaki benim eşyalar. Şimdi dışarı çıkalım. Dışarısı da bu şekilde. Şimdi birazdan terasa çıkarım. Terastan da bir gösteririm. Burası da otelin teras kısmı. Şöyle bir manzarası var. Burası otelin girişi. Bugün şansıma hava kapalı olduğu için balonlar uçmadı. O yüzden gösteremedim. Yarın inşallah uçar. Bir gün daha konaklayacağım bu yerde. Şurada da kahvaltı veriyorlar. Kahvaltı dahil bu fiyata. Evet arkadaşlar, şimdi Göreme Açık Hava Müzesi'ne gidiyorum. Her yer turistik mekan olmuş burada. Böyle restoran, otel. Burada Çin restoranı varmış. Fiyatlar da pahalı. 300-400'den aşağı yiyecek bir şey yok. Şimdi A101'e gireceğim burada. A101'de fiyatlar aynıdır diye düşünüyorum.
Arkadaşlar burası kilermiş. Şöyle yan yana üç kısımmış. Geçiliyormuş oradan. Evet. Burası da yemekhaneymiş. Bu şekilde gezmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, Açık Hava Müzesi'nden çıktım. Şimdi de Aşk Vadisi'ne doğru gidiyorum. Yürüyerek. Benim için biraz zor oluyor, ayaklarım ağrıyor. Size tavsiyem araçla gelmeniz buralara. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, Aşıklar Tepesi'ne giden böyle bir yürüyüş yolu varmış. Şimdi oradan gidiyorum. Evet arkadaşlar, şuradan çıkarak şimdi bir tepeye ulaştım. Manzara güzel görünüyor buradan. Biraz önce şu yoldan yürüyerek geldim. Şurada Açık Hava Müzesi. Ben şuradan yürüyerek böyle geldim. Burada aradığım bir yol var, oradan oraya çıktım. Şimdi böyle gideceğim. Yol bu şekilde, tamamen toprak yol. Böyle ilerliyorum. Hava bugün güneş biraz önce açıldı ama gene bulutlandı. Evet arkadaşlar, Aşıklar Tepesi'ne ulaştım şimdi. Ha, buradan da yol varmış. Olmadı buradan giderim artık. Göreme hatırası diye fotoğraf çekilme alanı sanırım. Şöyle bir manzarası var. Evet arkadaşlar, Göreme'den Nevşehir otobüsüne binerek Uçhisar'a geldim şimdi. Ana yoldan buraya kadar yürüdüm. Şimdi kaleye gireceğim. Bu haberlere çıkan balon, fotoğraf balonu.
Evet arkadaşlar, kaleye girdim. Müze kart geçerli değilmiş. Tam 120, öğrenci 75 liraymış. Şöyle çıkıyoruz. Kırgız odasıymış arkadaşlar. 2 Temmuz 2021'de Kırgızistan Issyk-Göl Belediye Başkanı ile Uçhisar Belediye Başkanı protokol imzalamışlar. O yüzden böyle bir oda yapmışlar. Öyle. Şimdi burada bir çıkış var. Oo, makine koymuşlar buraya. Vay be. Fiyatlar 50 lira, uygun mu? Evet arkadaşlar, otomattan 35 liraya sıcak çikolata aldım. Dışarıya göre uygundu. Dışarıda 100'den aşağı bir şey yok. Şimdi çıkıyorum kaleye doğru. Çok fazla Koreli, Hindistanlı var. Bir de İspanyollar var dikkat ettiğim kadarıyla. Evet arkadaşlar, bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi burası Göreme. Buradan bu Uçhisar'a gelmek için otobüse 25 lira ödedim. Nevşehir'e gitmek istesek de 25 lira ödüyoruz. O saçma geldi. Oradan buraya böyle çok kısa 5 dakikada geldi otobüs. O yüzden saçma yapmışlar bence. Neden bu Uçhisar'a 25 lira yaptıklarını çözemedim yani. 15 lira falan olması lazım ama. Nevşehir'e de 25, buraya da 25. Evet arkadaşlar, zirveye çıktım şimdi. Kalenin zirvesine. Manzarası bu şekilde. Bu tarafta Uçhisar var. Uçhisar ilçesi. İlçeymiş burası. Diğer tarafta da bu şekilde Göreme var. Böyle geniş açı manzara göstereyim yine. Bu şekilde şurada Göreme.
Evet arkadaşlar, Kapadokya'da ikinci günüm. Bugün tura katıldım. 1100 liraya pazarlık yaptık otel yetkilisiyle. Normalde 1300 olur demişti Türklere. Normal fiyatı 65 euroymuş. Ben pazarlık yaptım. Green Tour diye geçiyor. Buralarda biraz soracağız. Bugün hava güzel. Böyle şimdi Manzara Tepesi mi öyle bir yerdeyiz. Buraya ekrana yazarım ismini. Şu an unuttum. Esiyor, çok güzel. Ben bu kaledeydim arkadaşlar. Uçhisar Kalesi burası. Orayı görüyor buradan. Şurası da şöyle döneyim döneyim döneyim. Şurası da Göreme. Buradan geldik şimdi. Evet arkadaşlar, Derinkuyu yeraltı şehrine geldik şimdi.
Hocam burası kiliseymişti. T şeklinde H planlı bir kilise.
Evet.
Şurasında bak burada delik var. Bu delik insanları cezalandırmak için. There is a hole here, right? Do you know what this one is? For tied up the naughty people.
Hmm,
Another one is here. You see this side and this side, something like that. People tidying up people because of the naughty people. During the hiding time, some people might be steal the money. They do fighting.
Arkadaşlar böyle bir yerde yemek yemeye getirdiler bizi. Yemek 5 çeşit yemek var. İçecekler istersen kendi cebinden ödüyorsun. Yer böyle dere kenarı bir yer. Böyle yemek geliyor arkadaşlar.
Prefer rice, but they don't have it here.
Burası da Ihlara Vadisi'nin bitişiymiş arkadaşlar. Selimiye Manastırı'nın tam karşısında. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olabilir. Merak ettiklerinizi ve fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz.